Merhaba Reyuha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Forestella'nın Shape of You şarkısının komik anlarını izleyeceğiz. Normal V-Live'de vesaire falan böyle random anlam böyle kafalarına göre takıldığı, eğlenceli bir şekilde sunduğu videoyu izleyeceğiz. Allah'ım çok şeker gözüküyorlar. <laughs> Dilerseniz geçelim izleyelim. Daha fazla Forestella hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Ee, ne oluyor? <laughs> Allah'ım vurayım. Aa, kalbime inecek. Allah'ım. Aa, it's so cute. Girişe bakar mısın bak? Look at this. You man. <laughs> Mingi ve Doğun nasıl izliyor yandan? Uyun da bir yandan bakıyor böyle telefonuna. Ne? What? Mingi ya. <laughs> Aa, aa, çok iyi. Yeah. Aa, çok tatlı. Oğlum Dohun lan. Dohun nasıl bu kadar sesi çıkartabiliyor? Bu kadar sese inebiliyor. What? What? <laughs> Uma. Uma. <laughs> Çok iyi. Oğlum burada Dohun'la Woorim o kadar çok benziyor ki. Nasıl çıkabiliyor lan? Helal olsun ha. <laughs> Aa, girişe bak. Mingi biraz çekingen ha. Çok tatlı ama.
<laughs> Lan! Çok iyi. <laughs> Allah'ım, Allah'ım şekerliğe bak. Buradaki vokalleri bayağı iyiydi bu arada şu anda. What? Kızlar da var orada. Vah. <laughs> Vay! Çıldırdı. Vah. <laughs> Eller niye böyle? <laughs> Eller sürekli böyle. Vah, arada çıktıkları vokalle inanılmaz bu arada. Göz ardı edilmeyecek seviyede. <laughs> Mingi'ye bayıldım ya. Hiç beklemiyordum. Biraz başta çekingen gözüküyordu ama baya baya yapıştırıyor, acımıyor. <laughs> Oh my heart. Ah. Ah. Mingyu var ya, kafayı yedi yemin ediyorum ya. Baaaa, sesi nasıl kırılıyor? That voice crack. <laughs> You almost cry. Yemin ederim ağlamaklı sesi geliyor. Şaka mı bu? Yine canım. <laughs> Çok iyi.
Allah. Allah'ım. Allah'ım. Çok iyi. Ah, my heart. Beni gel. Hungu'ya bak. Hungu bir yerden sonra sallıyor. Yere yattı ya. <laughs> Look at He's done. Bayağı iyiydi ya. Son zamanlarda güldüğüm en komik videolardan bir tanesi oldu bu arada. Felaket iyiydi. Vah. Ne kadar çok güldürdü ya. İnanılmaz değil miydi abi? Yine bir ünlü sana. Allah'ım. Allah'ım. Fenaydı. Ah neyse, videonun sonu diyelim. Daha fazla Forestella hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye. Bye.